Herkese merhabalar, 18 Aralık itibariyle BİM mağazalarında bulabileceğiniz resmi katalog ürünlerini gelin hep birlikte inceleyelim. Dijitsu 50 inç uydu alıcılı Smart TV 2799 lira. Arnica elektrikli süpürge 549 lira. Fakir buharlı ütü 199 lira. Casilda Home ütü masası 99,90. Periye 2 katlı büyük kurutmalık 89,90. Casilda Home petek kurutmalık 13,90. Fanla elektrikli ısıtıcı 79,90. Mandal 16,90. Şemsiye 29,90. Mıknatıslı hasır kordonlu saat 32,90. Kadın çanta 24,90. Pullu çocuk çanta 14,90. Penye çocuk yelek 14,90. Uyku bandı çocuk 4,95. Toka seti çocuk 13,90. Süs limon ağacı 9,95. Çim saçlı oyuncak 3,95. Figürlü dekoratif yastık 12,90. Nazlı bebek 49,90. Sluban eğlenceli bloklar 24,90. Kurbağa oyunu 5,95. Duvar tipi cam davlumbaz 479 lira. Kumtel cam set üstü ocak 389 lira. Kumtel mini fırın 169 lira. Fakir Express Türk kahvesi makinesi 279 lira. Çay makinesi 149 lira. Ahşap yer sofrası 59,90. Üçlü altın yaldızlı kase 24,90. Paşabahçe tırtıklı kare borkem 19,90. Kulplu yuvarlak tepsi 19,90. Bonera Vita 4 litre düdüklü tencere 99,90. Chef's karnıyarık tenceresi 32 cm 69,90. Chef's krep tava 26 cm 21,90. Tereyağlık kahvaltılık 4,95. Kağıt muffin kalıbı 4 lira 50 kuruş. Lavayda çay seti 12 parça 22,90. Lav üçlü ayaklı tatlı sunum kasesi 12,90. Büyük kase 9,95. Natural Love bambu tuzluk biberlik 29,90. Kek kalıbı 19,90.
Üçlü kontalı dikdörtgen saklama kabı 14,90. Rakle dekorlu meşrubat bardağı 7 lira 50 kuruş. Güpürlü runner seti üçlü 24,90. Dantelli masa örtüsü 36,90. Güpürlü çanta 9,95. Melamin dikdörtgen tepsi 17,90. Melamin kaşıklık 6,95. Tek fiyat plastik ürünler 3,45. Tek fiyat diğer plastik ürünler 3,45. Fakir Sport Blender ve sürahi 199 lira. Kiwi yumurta pişirme makinesi 79 lira. Polo Smart akıllı bileklik 49,90. Pilates çemberi 24,90. Pilates ve yoga silindiri 19,90. Pilates topu ve pompa 39,90. Yoga pilates matı 39,90. Loop band seti 12,90. Üçlü pilates bandı 17,90. Dumbbell seti 2 kg x 2 PVC 29,90. İkili şınav barı 24,90. Koridor barfiksi 49,90. Dynamic 4 yönlü egzersiz seti 24,90. Dynamic egzersiz çekme kayışı 89,90. Çok fonksiyonlu GYM bar 44,90. Dizlik 16,90. Void box torbası 49,90. Letun erkek eşofman takımı 99,90. Letun erkek eşofman altı 49,90. Letun kapüşonlu erkek sweatshirt 39,90. Kabin tipi el çantası 19,90. Polo Smart Dijital Baskül 39,90. Casilda Home çift kişilik emboss kadife yorgan 129 lira. Letun Softshell mont 99,90. Kadın ev terliği 19,90. Erkek ev terliği 19,90. Pomponlu Velsoft patik kadın 9,95. Velsoft patik terlik erkek 9,95. Süper Soft kadın pijama takımı 69,90. Süper Soft pijama takımı kız erkek çocuk 49,90. Kadife kadın eşofman altı 29,90. Polar battaniye 19,90. Fermuarlı oduncu gömleği erkek 32 lira 50 kuruş. Pantolon görünümlü termal tayt kadın 24,90. Hayvan figürlü panduf kadın çocuk 29,90. Efektli panço kadın 19,90. Lüks simli seccade 39,90.
Simli kadın bandana 9,95. Videomuzu beğenip kanala abone olarak bize destek olursanız çok seviniriz. Ayrıca gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.